Merhaba arkadaşlar. Bugünlerde endeksimizin o 11.000 direncini aşmasını bekliyoruz dört gözle. Bugünlerde yabancı alışların geldiğini izliyoruz yine ve bugünlerde yine halka arzlarda SPK'nın onaylarını bekliyoruz. Damlakent gayrimenkul sertifikasında güzel bir taleple karşıladık. Güzel bir dağıtımla karşıladık ve yarından itibaren borsamızda işleme başlayacak. Şu tavan tablosunu sizlerle paylaşmıştım. Yani çok da irdelemeye gerek yok. Günlük olarak %5 tavan, %5 taban marjı var. Ayrıca sattığınız andan itibaren karınızdan %10'luk bir stopaj kesintisi olacak arkadaşlar. Yarın borsada işleme başlıyor. Şimdi buradan bahsetmek istediğim şey şu aslında arkadaşlar. Damlakent gayrimenkul sertifikasının arkasında fiziki bir değer var arkadaşlar. Altın S1'i hatırlayın. Altın S1 de aynı şekilde hani tamam altına bağlı değil mi? Normal dışarıdaki bizim altın fiyatı ne kuyumcuda? Altın S1. Oraya bağlı. O gramın binde biri miydi? Yüzde biri miydi? 47 lira 72 kuruş. Bakın şu an bildiğim kadarıyla 42 lira. Kuyumcularda 43 lira. Burada biraz daha fazla değerleniyor. Aslında şunu söylemeye çalışıyorum. Kardeşim bu bir şeye bağlı. Altına bağlı. Şimdi bizim Damlakent de konuta bağlı olacak. Eninde sonunda, eninde sonunda kazandıracak. Ha 2 ay sonra kazandıracak, ha 2 yıl sonra kazandıracak. Sizin elinizdeki sertifikalar hem arz talep ilişkisinden hem de konut piyasasının fiyatından etkilenecek. Diyoruz ya ilk günden beri ya işte 7 lira 59 kuruşa aldığımız sertifika 2 yıl sonra 70 lira olur mu? 2 yıl sonra 35 lira olur mu? 2 yıl sonra 20 lira olur mu? Ya da 2 yıl sonra halen 5 liralarda, 6 liralarda, 7 liralarda gezer mi? Arz talep ilişkisi burada önemli. Ama bir diğer ilişki de konut piyasası. Konut piyasası yükselecek mi arkadaşlar? Faizler düşüş sürecinde konutların fiyatları nasıl olacak? Şimdi biliyorum hepiniz aynı şeyi söylüyorsunuz. Kardeşim zaten bunun fiyatı yüksek. Evet. Metrekare fiyatı şu an 71 bin 77 bin liradan fiyatlanıyor. Değerlemeye baktığımızda o bölgedeki diğer konutların fiyatı şu sıralar 55 bin lirayla 75 bin lira arası değişiyor. Bu daha da düşebilir mahalleye göre, semte göre. İşte 1+1 62 metrekare bir dairenin sertifikaya karşılık gelen fiyatı 4 milyon 793 bin lira. Bu rakam gerçekten çok yüksek. Ama bugünkü peşin aldığınız rakama baktığınızda yüksek arkadaşlar. Şu an cebinizde 1 milyon TL olduğunu düşünün.
Banka kredisi çekip bu bölgede bir ev alacağınızı düşünün. Farz edin ki 3 milyona bir ev buldunuz. O 3 milyona çektiğiniz krediyle beraber kaç lira ödeyeceksiniz? Aylık taksit. Farz edin ki tamam ev hazır, kiraya da vereceksiniz. Yine de bankaya ödeyeceğiniz faizli taksit bir hayli fazla oluyor arkadaşlar. Şimdi burada emlak konut ya da TOKİ demiyor ki size getirin paranızı peşin hemen bu fiyattan alın. Belki yarın bu fiyat 6 liraya düşecek. Belki 5 liraya düşecek. Belki 2 sene sonra bir bakmışsınız 15-20 liraya çıkacak. Ama o günkü 15-20 lira belki de bugünkü 4 milyonla eşit olacak. 15-20 liranın 600 bin sertifikaya karşılık gelen fiyatı. Belki o gün 4 milyon 700 bin lira olan bugünkü fiyat belki o gün 20 milyon olacak. Şimdi diyeceksiniz ki olmaz. Olmaz olmaz diye bir şey yok arkadaşlar. Hep beraber görüp izleyeceğiz. Damlakent'in fiziki değeri bu. Karşılığında bir ev var, bir konut var. Ama örnek veriyorum, bir Ford hissesi aldığınızda karşılığında bir fiziki değer yok. Tamam, fabrika orada. Ona diyecek sözümüz yok. Ama Ford satışlardan, satıştaki karlılıktan, ihracattan etkileniyor. Burada Damlakent sertifikası sizin arz talebinizden ve oradaki konutun fiyatından, fiziki değerinden etkileniyor. Tıpkı altın S1 gibi, bilmem anlatabildik mi? Yarın çok ilginç olacak. Yarın açılışı hep beraber izleyeceğiz. Bakalım nasıl bir ilk gün izleyeceğiz. Bakalım talep tavan olacak mı? Görüşürüz tekrar arkadaşlar.